Ekran başındaki değerli izleyicilerim ve güzel haberlerle en sevdiğimiz kadın hastalıkları ve tüp bebek uzmanı Doktor Hakan Özörnek hocam geldi. yirmi beş yıldır tüp bebeği anlatıyoruz. <laughs> Çok şükür, çok şükür anlattık.
Dilimizde tüy bitti diyorsun.
Yıllar içinde Hakan hocam tüp bebek tedavisinin başarısı nasıl arttı?
<laughs> Evet. Yıllar içinde başarımız arttı çünkü iki tane önemli gelişme oldu. Bir tanesi bilim ve teknoloji ilerledi. İkincisi biz ne yaptığımızı öğrendik. kırk üç yıldır tüp bebek yapıyoruz. yirmi beş yılında işte seninle beraber bunu anlatıyoruz ve gerçekten Türkiye'de de belli bir noktaya gelmesinde bu programın çok önemi olduğuna inanıyorum ben.
Evet.
Ee, en azından erkekler artık utanmadan gelebiliyorlar.
Tabii.
Erkek kısırlığının utanılacak bir şey olmadığını öğrettik. Şimdi başarı nasıl arttı? Laboratuvarda çok önemli ilerlemeler oldu. Yumurta döllendikten sonra hangi yumurtanın daha yüksek gebelik şansı elde edeceğini artık ölçüp biçebiliyoruz. Ee, yapay zeka burada bize yardımcı oluyor. Ee, ve yıllar içinde embriyo neden hoşlanır, ne yer, ne içer, nasıl gelişmesini daha iyi takip ederiz. yirmi dört saat süreyle onun gelişimlerini inceleyerek öğrendik ve o şekilde de gebelik oranı, ben bu işlere başladığımda bin dokuz yüz doksan üçte yüzde yirmilerdeydi, şu anda yüzde yetmişlerde.
Of maşallah.
Hasta açısından baktığımızda da tedavi çok kolaylaştı. Eskiden kırk beş gün sürüyordu, şu anda on beş günde başlıyoruz, bitiriyoruz. Çok daha yüksek dozda ilaçlar kullanıyorduk. Şu anda çok daha az ilaç kullanıyoruz. Dolayısıyla hastayı daha az klinikte görmek istiyoruz. Yani günlük hayatını etkilememeye çalışıyoruz. Daha az kan alıyoruz, bazen hiç kan almıyoruz. Çünkü hormonlar çok yükselmiyor.
Tabii.
Ve hastanın, e, hissettiği yan etkiler, eskiye ait olan o e, işte ağrılar, sancılar hepsi ortadan kalktı. Yani hasta açısından son derece konforlu ama başarı açısından da bir o kadar yüksek bir tedavi oldu.
Maşallah. Hakan hocam, tüp bebekte başarılı olunan hasta grubu diye bir şey var mı?
Var. Yani bizim sevdiğimiz bir hasta grubu var. Çok yumurtası olan hastalar. Hmm. Polikistik yumurtalık denilen bir hastalık var. Bu Akdeniz ırkında sık görülüyor. Yani Yunanlarda, İtalyanlarda, Türklerde oldukça sık. Bu hastalarda çok sayıda yumurta var. Çok sayıda yumurta olmasına rağmen düzensiz bir yumurtlama söz konusu. Adet düzensiz. Ve bu hastalar acaba menopoza mı girdim endişesiyle bize çok erken yaşta başvuruyorlar. Çünkü bu hastalar böyle iki ayda bir, üç ayda, bazıları altı ayda bir adet görüyorlar. Allah'ım diyorlar biz menopoza mı giriyoruz? yirmili yaşlarda geliyorlar. Tam tersine çok sayıda yumurtaları var. Dolayısıyla bir kere tüp bebek tedavisiyle bazılarında iki, bazılarında üç çocuk yapma şansımız oluyor. Ve bunlar çok da kolay hamile kaldıklarından en yüksek başarısı olan hastalar. Yumurtalık tembelliği diye düşünüyorlar. Halbuki yumurtanın esasında daha fazla çalışmasından kaynaklanıyor. Adet düzensizliğinin yanında kiloda artış, işte saçta dökülme veya kıllanmada artış olabiliyor. Yani metabolik de bir tarafı var bu hastalığın. Ama dediğim gibi tedavisi ve sonuca ulaşması en kolay hasta grubu.
Altın Yumurta programı var Hakan Hocam. Anlatıyorsun.
Altın yumurtada bunun tam tersine az sayıda yumurtamız varsa o yumurtalar bizim için çok değerli, altın değerinde.
Nedir bu altın yumurta programı?
O zaman şöyle bir şey yapıyoruz. Bir an önce o yumurtaları toplayıp bir kenara ayırmak istiyoruz. Yani bir havuz oluşturuyoruz. Burada arka arkaya bazen iki bazen üç tedavi yapıyoruz hastalarımıza. Bu hastalarımız genellikle kırklı yaşlardaki hastalar oluyor ama yirmi beş yaşında da altın yumurta uyguladığım hastalar var. Bunlar da genellikle bir veya iki yumurta oluşuyor. Burada endişelenecek bir şey yok. Sonuçta bu stüdyoda eğer tüp bebek yoksa hepimiz bir yumurtadan oluştuk.
Tabii.
Yani analarımız beşer beşer yumurtlamadı. Ama o bir yumurta bizim için çok kıymetli. Onun için dondurup saklıyoruz onları ve hepsi bir araya geldikten sonra da eğer hastanın yaşı ileri ise mutlaka bir genetik tarama testi yapıyoruz. En azından Down sendromunu baştan anlayıp o embriyoyu transfer etmemek için bu şekilde de yaş ileri olsa bile çok yüksek yüzde kırklarda bazen kırk beşlerde gebelik şansı verebiliyoruz hastalarımıza.
Peki Hakan Hocam, tüp bebek diyelim ki tutmadı. Rahimle ilgili ne yapıyorsun? Ne gibi tedaviler uyguluyorsun?
Şimdi rahim son dört beş yıl içinde çok önemli hale geldi. Çünkü artık embriyoyu çok iyi biliyoruz, onun dilinden anlıyoruz ama rahmin bunu kabul etmesi lazım. Rahim kabul etmediği sürece şahane de bir embriyonuz olsa, genetik olarak da sağlam bir embriyonuz olsa maalesef rahim çok önemli. Rahimde birkaç tane problem olabiliyor aynı anda. Bir, enfeksiyon olabiliyor. Bu enfeksiyonun hiçbir belirtisi yok. Ne ağrı yapar, ne akıntı yapar, ne ateş yapar ama embriyonun yerleşmesine engel. Tedavisi de çok basit bir antibiyotik tedavisidir. Yani bir basit antibiyotik tedavisiyle birkaç kere denemiş, başarısız olmuş hastada bir sonraki tedavide gebelik oluşabiliyor. İki, rahim kasılabilen bir organdır. Ve rahim çok hafif kasıldığında transfer sırasında embriyoyu dışarı itekliyor. Bunu benim görme şansım yok, hastanın hissetme şansı yok ama tedavi başarısız oluyor. Buna karşı bir ilacımız var. Transferden önce ve sonra rahim gevşek dursun diye o ilacı kullanıyoruz. Bir de bağışıklık sistemi çok önemli. Bağışıklık sistemi rahmin içinde farklı çalışır. Normal vücutta her türlü yabancıyı tespit eder ve yok eder. Ama embriyo yabancıdır, yarısı babadandır. Yok etmemesi lazım. Rahmin içinde bir tolerans vardır. Yani onu görmezden gelir yabancı olduğunu. Burada bir problem olursa o embriyo yok olur. Buna karşı da bir serum tedavisi var. Bunu da beş altı senedir uyguluyoruz ve gerçekten çok başarılı. Bu, evet, bu transferden önce başlıyoruz ve gebelikte kalp atışını görene kadar da devam ediyoruz.
Artık çok daha kolay oldu ya. Çok seviniyorum.
Bir de son günlerde uyguladığımız yine başarılı olan yapıştırıcı hikayesi var. Embriyoyu yapıştırıyor.
Evet, o da enteresan.
Çok enteresan. Çünkü embriyo böyle top gibi, rahimde düz. O ilk teması sağlamak çok önemli. Orada bir molekül var. Hyaluronan denilen bir molekül. Onu dışarıdan fazla miktarda verdiğimizde embriyonun yapışması kolaylaşıyor ve gebelik şansını artırıyor. Bütün bunlar rahimde yaptığımız o hastanın başarısı artması için kullandığımız teknikler.
Tabii ya. E, genetik tarama dedin e, biraz önce.
Evet.
Genetik taramayı kimlere öneriyorsunuz?
Şimdi genetik tarama son zamanlarda çok önemli bir teknoloji. Çünkü bu sayede hem gebelik şansını arttırıyoruz hastalarımızın, hem düşük ihtimalini. Çünkü sadece gebe kalması yetmiyor, düşükten de hastayı korumamız gerekiyor. Ve en önemlisi sakat bir çocuğunun olmasını da baştan engelleyebiliyorsak bu tabii ki çok büyük mutluluk verici bir şey. Bunu ileri anne yaşında, yani otuz sekiz yaşın üzerindeki hastalara uyguluyoruz. Hı. Tekrarlayan düşük hastaları var. Bu hastalar çok kolay gebe kalıyorlar ama sürekli düşük yapıyorlar. Bunlara diyoruz ki <clears throat> eğer size tüp bebek yapıp embriyoyu genetik olarak kontrol edersek o düşüklerden kurtulacaksınız. İşte bu hastalara uyguluyoruz. Bir de demin dediğimiz beş kere, altı kere, yedi kere denemiş ama başarısız olmuş tüp bebek hastalarında da genetik olarak embriyoda bir problem var mı? Burada şunu söylemek lazım. Anne baba adayında hiçbir problem olmayabilir. O embriyo, yani yumurta döllendiği anda artık yeni bir canlı ve onda genetik bir problem varsa maalesef ki e, başarısızlıklar oluyor. Bunu engellemek için de o genetik tarama testlerini mutlaka yapmayı istiyoruz.
Peki Hakan Hocam, yumurtalık rezervinin azaldığını nasıl anlıyorsunuz? Nasıl anlaşılır?
Çok basit bir kan testi var. Antimülleriyen hormon dediğimiz, A M H dediğimiz bir kan testi. Bu herhangi bir gün yapılabiliyor. Yani adete bağımlı değil. Ee, diğer bazı testler çünkü adetin başında yapılması gerekir. Adetin ikinci günü, üçüncü günü. Hayır, herhangi bir gün yaptırabilirsiniz. Aç karnına, tok karnına hiç fark etmez. Bu değer eğer birin üzerindeyse rahatız. Birin altındaysa acele etmemiz gerekiyor. Yani yumurtalık depomuzda az sayıda yumurta kaldığını gösterir bize. Eğer bekarsak yumurtaları dondurup saklatmak çok önemli. Çünkü yumurta bittikten sonra yapılacak hiçbir şey yok. Eğer evliysek de bir an önce tüp bebek tedavisi yapıp çocuğa kavuşmak gerekiyor. Çünkü dediğim gibi yumurtanın azalması maalesef ki tedavi başarısını olumsuz etkiliyor. Eğer biterse ki bu menopoz demek, o zaman da zaten yapacağımız bir şey kalmıyor.
Erkeğin hiç spermi yok. Ne yapacak? Nasıl baba olacak?
Bu da <laughs> bu da gerçekten artık çözümü kolay olan problemlerden bir tanesi. Çünkü genellikle erkeklerde sperm olmadığında büyük bir problem. E, sperm testi sıfır çıktı, Allah'ım benim çocuğum olmayacak mı?
Evet, panikliyorlar.
Ama bunların e, yumurtalıklarında, yani testisinde çok küçük bir noktada dahi sperm üretimi olabiliyor. Normali on altı milyondur.
on altı tane olsa bile, on altıyı bırak iki tane olsa bile onları alıp onlarla yumurtayı dölleyip o insanı baba yapma şansımız var. Dolayısıyla endişelenmesinler. Sadece çok basit bir saatlik bir operasyonla o insanlara eğer sperm hücresi üretiliyorsa, her nerede üretilirse oradan o spermi alıp e, o insanları baba yapma şansımız oluyor.
Dediğim gibi harika haberler. Birkaç tane sosyal medya sorusu soracağım Hakan Özörnek senin için.
Tabii ki.
on yıldır çocuğum olmuyor. İlk seneler adet görüyordum. Sonra yavaş yavaş kesildi. beş yıldır ilaçla adet görüyorum. Erken menopoz denildi. Çocuğum olur mu?
Eğer menopoz ise, erken menopoz ise, yani bu e, teşhis doğruysa çocuğu olmaz. Neden? Çünkü yumurtası bitmiş demektir. Biraz önce bahsettiğim konu buydu. Herkesin kendini kontrol ettirmesi lazım basit bir kan testiyle. Çünkü bu noktaya geldikten sonra gerçekten yapabileceğimiz bir şey yok. Hastamız üzülüyor. İnanın ki biz de hastamız kadar üzülüyoruz bu noktada.
Evet, bu noktaya getirmemek lazım. Haklısın. beş yıllık evliyim, hiç gebelik olmadı. Tedavi gördük ve sorun eşimde. Varikosel olması çıktı. Benim her şey normal, eşim ameliyatı istemiyor. Kesin bir dille reddediyor. Eşim ameliyat olmadan tüp bebek yapılır mı?
Evet, tüp bebek yapılır. Tüp bebek için varikosel ameliyatı olma şartı yoktur. Muhtemelen sperm kalitesinde bir düşüklük vardır. Yani sayısında veya hareketliliğinde veya şekillerinde bozukluk vardır. Ama bu bizim tedavimizi etkilemez hiçbir şekilde. Dolayısıyla eşindeki sperm kalitesi her neyse o sperm kalitesini alıp en iyilerini seçtiğimiz için, e, yumurtaları da kendimiz döllediğimiz için mikroenjeksiyonla hiçbir problem olmadan tüp bebek tedavisi yapılabilir.
O bize yeterli diyorsun.
Yeterli, evet.
otuz altı yaşındayım. Doktorlar hormon değerlerim çok yüksek olduğu için tüp bebek tutma ihtimalinin düşük olduğunu söylüyorlar. Doğru mu? Nasıl tedavi olmalıyım?
Şimdi burada yaş önemli. Ee, yaşı dolayısıyla esasında şansı yüksektir bu hastanın. Sadece yumurta sayısı az olabilir ama dediğim gibi az olması şansı düşüren bir faktör değil. İyi bir laboratuvarla çalışıyorsanız o az sayıda yumurtayla da yüksek başarı elde edersiniz. Endişelenmesin bu hastamız için.
Korkmayın, artık ne kadar kolaylaştı.
Evet.
Peki Hakan Hocam, e, tüplerimi bağlattım. İki çocuğum var.
Tamam.
Üçüncüyü istiyorum. Mümkün mü?
Mümkün. Tüp bebek tedavisiyle tüpleriniz bağlı olsa bile, hiç tüpünüz olmasa bile ameliyatla alınmış olabilir. Tüp bebek tedavisiyle çocuk sahibi olabilirsiniz. Endişeye mahal yok.
Peki senden bir kez daha Altın Yumurta programını anlatmanı rica etsem.
Tabii ki altın yumurta, yumurtalar bir kadın doğduğunda vücudundadır. Hayatı boyunca hiçbir yeni yumurta üretmez. Dolayısıyla çok kıymetlidir. Ve biz yumurtası azalmış olan hastalarda altın yumurta programıyla yumurtaları bir depoda toplayarak, bir havuz uygulayarak ee, bu az sayıda yumurtadan en yüksek başarıyı elde ederiz. Buna da altın yumurta programı diyoruz. Çok kıymetli olduğu için yumurtalar.
Evet, soru sormak istiyorlar sanırım. Safiyeciğim,
Ee, hoş geldiniz doktor bey.
Hoş bulduk.
Ee, erken menopoza giren bayanlar için erken yumurta toplama işlemi yapıldıysa, menopoza girdiyse bile hamile kalma oranı şansı var mı?
Vardır tabii ki. Şimdi zaten yumurta dondurmayı biz bunun için öneriyoruz. Eğer menopoza çok yakınsanız o yumurtaları dondurduğunuzda menopoza girseniz de ileride menopoza girdiniz mesela beş sene sonra yine o yumurtalarla gebe kalma şansınız var. Çünkü rahim hiçbir zaman yaşlanmaz. Önemli olan yumurta bitmeden ya evlenip çocuk sahibi olmak ya da yumurtaları dondurup bir, köyde, bir köşede saklamak.
dondurma.
Çok önemlidir.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ahsen'cim.
E, benim bir, hoş geldiniz doktor bey.
Hoş bulduk.
Benim bir akrabam kırk beş yaşında üç kez tüp bebek olayına girdi.
Evet.
Başarılı olamadılar.
Evet.
Acaba dördüncüde falan e, mümkün olabilir mi? Dört.
Tabii ki mümkün olabilir. kırk beş yaş gerçekte oldukça başarı şansının düşük olduğu bir yaş.
Menopozda da kendisi. Erken menopoza girdi.
Menopozdaysa başarı şansı olmaz çünkü yumurtası bitmiş demektir.
He.
Yumurtası bitmeyen bir hasta eğer kırk beş yaşında olsa bile deneyebilir. Başarı şansı düşüktür ama kırk yedi yaşında doğurmuş hastam var, olabiliyor.
Teşekkür ederim efendim.
Rica ederim.
Peki, teşekkür ediyoruz. Kadın hastalıkları ve tüp bebek uzmanı Doktor Hakan Özörnek hocamı alkışlarla uğurluyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çağlar Ökten.